Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet arkadaşlar, bugün sözcükte anlam konusuna giriş yapıyoruz. Sözcükte anlam çok anlamlılıkla başlıyor. Arkadaşlar dilimizde bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir. Bu kelimeleri günlük hayatta bizler çok kullanıyoruz. Bir kelimenin dilimizde birden fazla manaya kavuşması çok anlamlılık denebiliyor. Dolayısıyla gelin bizler dilimizde bir kelimenin birden fazla anlama kavuşmasına örneklerle cevap verelim. Evet, çözmek kelimesine bakalım arkadaşlar. Çözmek kelimesi. Sıkıca düğümlediği ipleri çözmeye uğraşıyordu. Bakın burada arkadaşlar çözmek kelimesi düğümlü, bağlı veya sarılı bir şey açmak anlamında kullanıldı. Şimdi aşağıdaki çözmek kelimesini bakın nasıl kullanacağız. Gömleğin sadece ilk iki düğmesini çözsen, yani burada da düğmeyi iliğinden kurtarmak, açmak anlamında kullanıldı. Bir başka örnekte ise çözmek kelimesi kır saçlı postacı bulmacayı çözmüştü. Bakın burada da bulmacada sorun bildiren bir kelime, yani gizli noktalarını ifşa etme diyoruz biz buna. Gizli noktalarını ne yapmak? Açığa çıkarmak anlamında kullanılmıştır. Öğrendiği formülü kullanarak soruyu rahatlıkla çözdü. Burada da bir problemde aranılan sonucu belli ögeler yardımıyla ortaya çıkarmak anlamında kullanmış bulunduk. İsterseniz arkadaşlar gelin bir de tutmak kelimesini birkaç cümlede örnek verelim. Tutmak. Dayım ev tuttu dediğimiz zaman arkadaşlar buradaki tutmak kiralamak anlamında. Beni vapur tuttu, mide bulantısı anlamında kullanıldı. Bu soruyu attım tuttu, denk geldi anlamında kullanıldı. Yemeğin dibi tuttu, yemeğin yanması anlamında kullanıldı. O Fenerbahçe'yi tuttu dediğimiz zaman taraftar olmak, destek olmak anlamında kullandık bu sefer tutmak kelimesini. Kedi fareyi tuttu. Burada da avlamak, yakalamak anlamında kullanılmış oldu. Bu şarkı bu sene tuttu. Beğenilmek, takdir görmek anlamında da bakın arkadaşlar kullanılmış olduk tutmak kelimesi. Dolayısıyla bir kelimeyi farklı anlamlarda kullanabiliriz. Buna da arkadaşlar ne deniyor dilimizde? Çok anlamlılık deniyor. Şimdi atmak sözcüğünü gelin hep beraber kullanalım. Fularını attı. Hangisi olur arkadaşlar sizce burada fularını attı? Yanan boynuna biraz kolonya sürdü. Bakın 2 numarada sıkıntı dolayısıyla giyilen bir şeyi çıkarmak, yani üzerinden atıyor. Toksinleri bedeninden atmak için, burada da arkadaşlar toksin bedenden atmak demek ne demektir? Çıkarmak, dışarıya vermek, yani dışarıya atmak anlamında. Bana bir mektup atmaya bile tenezzül etmemiş. Burada da yollamak anlamında, mektup yollamak. Yani bir numara göndermek, yollamak anlamında. Elindeki dal parçasını yere atarak koşmaya başladı. Arkadaşlar burada da bir cismi bir yöne fırlatmak anlamında kullandı. Bütün suçu ona at. Burada da arkadaşlar iftira atmak gibi değil mi? Bütün suçu ona at, ona yüklemek anlamında kullanıldı. Yani yapılmış kötü bir işi birine yüklemek, birine iftira atmak anlamında söylenebilir. Uyuyan çocuğun üzerine bir örtü attı ve yanıma geldi. Burada da arkadaşlar 3 numaradaki örtmek, Anlamında kullandık atmak kelimesini. Depodaki patlamış lastikleri atmadan önce bana sor. Burada da arkadaşlar istenilmeyen bir şeyi kendi malı olmaktan çıkarmak anlamında kullanıldı. Aynı kavram alanına giren sözcükler. Kullanım amacı aynı ya da benzer olan nesne, eşya ve benzeri şeyleri karşılayan sözcüklere aynı kavram alanına giren sözcükler diyoruz. Vapur, su buharı gücüyle çalışan gemi anlamında. Gemi, su üstünde yüzen, insan ve yük taşımaya yarayan büyük taşıt. Bakın vapurla gemi aynı şey değil arkadaşlar. Kayık, kürek veya yelkenle yürütülen ufak tekne. Şimdi verilen anlamlardan da anlaşılacağı üzere bu araçların hepsi de birer deniz taşıtıdır. Ancak bu araçların kullanımında farklılık bulunmaktadır. İşte bu tür sözcükler aynı kavram alanına girmektedir. Şimdi bakalım arkadaşlar bu görsele. Görseli verilen sözcüklerle aynı kavram alanına giren sözcükleri boş bırakılan yerlere yazınız. Şimdi uçak var, ağaç var, çay var. Şimdi helikopteri uçağın olduğu yere koyarız değil mi? Mesela balon da uçtuğu için buraya konur. Cam mesela bardağın olduğu yere konur. Selvi ağacın olduğu yere konur. Zeplin buraya konur. Kahve içecek kısmına konur. Limonata içecek kısmına, ayran içecek kısmına, çınar da ağaç kısmına konur. Dolayısıyla hemen yerleştirmiş olduk arkadaşlar. Aşağıda verilen sözcüklerden uzay ile aynı anlama gelen kavramları ne yapalım? İşaretleyelim. Gökada olur mu? Olur. Gezegen olur mu? Olur. Ev olmaz, sokak olmaz, yıldız olur, güneş olur, kara delik olur, dünya olur, kuş olmaz, rüzgar olur mu rüzgar uzayla alakalı? Olmaz. Değil mi arkadaşlar? Sözcüklerin anlam özellikleri. Gerçek anlam. Arkadaşlar bunun diğer ismi temel anlamdır. Yani diğer adı nedir bunun? İlk anlam. Aklımıza gelen ilk anlam. Bir sözcüğün sözlükteki ilk anlamına temel anlam denir. Bu anlamla bağlantılı olarak kazandığı diğer anlamlara da gerçek anlam denir. Şimdi ayak kelimesinin gerçek anlamı nedir arkadaşlar? Bacakların bilekten aşağıda bulunan ve yere basan bölümüne denir değil mi ayak? Bir takım şeylerin yüksekçe durmasını sağlayan dayanak, destek veya bunlardan her biri de söylenebilir. Şimdi geldik mecaz anlama. Mecaz anlamda arkadaşlar gerçek anlamın dışında kullanılan anlama da mecaz anlam diyoruz. Mecaz anlamda genellikle bir soyut anlam söz konusudur. Mecaz anlamın gerçek anlamıyla herhangi bir ilgisi de yoktur. Bakın şimdi kırmak kelimesini gelin inceleyelim. Bardakları elimden düşürüp kırdığımda, ki bu gerçek anlamdır. Bazen bir sözcüğün, bir ses tonunun sevdiğimiz bir insanı kırdığını görürüz. Arkadaşlar bakın burada da mecaz anlamda kullandık. Burada gerçek anlam, diğerinde mecaz anlamda kullanılmış oldu. Gerçek ve mecaz anlamla alakalı bir etkinliğimiz var. Aşağıda anlamı verilen sözcükleri bu anlamlardan hareketle bulunuz Örnek cümle kısmına yazınız. Ardından sözcüğün cümle içerisinde kazandığı anlam özelliğini belirleyerek cevap kutucuğunda sözcüklerin gerçek anlamlarına G, mecaz anlamlarına M yazalım. Yapmacık nedir arkadaşlar? Yapmacık sahte olur değil mi? Direkt sahteyi yazdık. Hemen örnek bir cümle kullanalım. Sahte bir gülüşle sahte bir samimiyet gösterisi yapıyordu. Evet, şimdi çok sıkılmak, sıkıntı ve sabırsızlığını belli etmek. Patladım ya, patlamak anlamında kullanırız değil mi? Evet, patlamak. Örnek cümlemiz ne olsun? Yakında havası fazla gelmiş bir balon gibi hırsından patlayacak. Mecaz anlamda kullandık bakın. Haber almak, öğrenmek. Cümle kullanıyoruz hemen. Bir süre önce ona bunu yapanın Rıza olduğunu öğrendi. Dağılmak, birliği beraberliği bozulmak. Örnek cümlemiz, basit bir hatadan gol yiyen takım iyice dağıldı. Evet, baygın duruma girmek, uyur gibi olmak, kendinden geçmek, kendini kaybetmek, bayılmak. Örnek cümle, annesinin bayıldığını gören çocuk ağlamaya başladı. Abartmak, mübalağa etmek. Ne olur arkadaşlar? Büyütmek. Kafada çok büyütme. Örnek cümlemiz, bir ara yine işi büyüttüğüne, hayale kapıldığına hükmetti. Esnekliği az olana sert demez miyiz arkadaşlar? Evet, hemen eğilip bükülmeyen. Örnek cümlemiz, sandığın sert yaylı kapağını tak diye kapatıyor. Burada arkadaşlar açtığımız vakit hepsini bu harflere ulaşmış bulunuyoruz. Mecaz anlamlı sözcükler Türk Dil Kurumu'nca hazırlanan sözlükte mecaz olarak belirtilir. Terim anlama geldik. Arkadaşlar terim anlamlı kelimeler çok ciddi kelimelerdir. Bir sözcüğün bilim, sanat ve meslek dallarına özel olarak kullanıldığında kazandığı anlama terim anlam denir. Bu tür sözcüklere ise terim denir. Bir bilgi notumuz var. Bir sözcük birden çok dalda terim anlamda kullanılabilir. Mesela köprü kelimesi. Köprü. Bakın güreşçimiz rakibini köprü pozisyonuna getirdi. Ne olur? Güreşte kullandık bakın bu sefer. Annem dişlerine köprü yaptırdı. Bu da arkadaşlar tıp alanında kullanıldı değil mi? Dolayısıyla bakın dişçilik terimi ve spor terimi. Bir sözcük birden fazla alanda terim olarak kullanılır mı? Tabii ki kullanılır. Kök kelimesine bakalım hemen. Kök kelimesini inceleyelim. Arkadaşlar kök kelimesini biz Türkçe'de de terim olarak kullanabiliriz. Kök hücre derken burada fenle ilgili de bir terim olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Matematikte de karakök derken burada da matematiğe ait bir terim olarak da kök kelimesini kök dışına çıkardı derken terim olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Bazı sözcükler terim anlamı aynı zamanda o sözcüğün gerçek anlamıdır. Terimlerin mecaz anlamları yoktur. Arkadaşlar burada çok önemli. Terimlerin neyi yoktur? Mecaz anlamları yoktur. Bir müzik sesini belirtmeye yarayan işaret anlamına gelen ve bir müzik terimi olan nota sözcüğünün bu anlamı aynı zamanda gerçek anlamı örneklendirmektedir. Bir bilgi notumuz daha var.
Bir sözcüğün hem gerçek hem mecaz hem de terim anlamı bulunabilir. Sözcüğün hangi anlamda kullanıldığını belirtmek için bulunduğu cümledeki kazandığı anlama bakmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi perde sözcüğüne gelin bakalım hep birlikte. Akşam olunca vakit kaybetmeden perdeyi çekerim. Bu gerçek anlam. Bu sözü duyunca gözlerimdeki perde kalkıverdi. Bu mecaz anlam. Oyunun 3 perdesi buradaki terim anlamı arkadaşlar. Evet, numaralanmış terimleri ait oldukları alanlara eşleştirelim. Şimdi burç arkadaşlar astronomi ile alakalı bir terimdir. Şiir edebiyatla alakalı bir terimdir. Gezegen astronomi ile alakalı bir terimdir. Açı matematikle ilgili bir terimdir. Roman edebiyatla ilgili bir terimdir. İnternet teknoloji ile alakalı bir terimdir. Yapay zeka gene arkadaşlar teknoloji ile alakalı bir terim. Film sinema ile ilgili bir terim. Kare matematik, tuval resim, senaryo sinema, şövalye resimle alakalı bir terim. Kamera teknoloji ile alakalı bir terim. Ay gene arkadaşlar astronomi ile ilgili bir terim. Öykü edebiyatla ilgili bir terim. Fırça resimle ilgili bir terim. Sayı matematikle ilgili bir terim. Bilgisayarda teknolojiyle ilgili bir terimdir. Sözcükler arası anlam ilişkileri. Eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler. Arkadaşlar eş anlamın da bir eş anlamlısı var. Yani o da anlamdaş. Aynı kavram veya varlığı karşılayan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Bu sözcüklerden biri genellikle farklı bir dilden dilimize girmişken diğeri Türkçedir. Eş anlamlı sözcükler cümlede birbirleriyle yer değiştirdiklerinde cümlenin anlamında herhangi bir bozukluk ya da değişiklik olmaz. Eş anlamlılık bazı sözcüklerde görülürken bazı sözcüklerde eş anlamlısı yoktur. Ya her sözcüğün eş anlamlısı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Öğrenci eş anlamlısı talebe, tabele değil arkadaşlar, talebe. Uçak, tayyare, ıslak, yaş, sene, yıl. Bunlar eş anlamlı kelimeler. Bilgi notumuz var. Bir sözcüğün başka bir sözcükle eş anlamlı olabilmesi durumu bazen cümledeki anlamına göre değişiklik gösterebilir. Bu kazak bana bol oldu cümlesinde bol sözcüğü yerine çok sözcüğü getirilemez. Çünkü bol sözcüğü bu cümlede geniş anlamında kullanılmıştır. Bu nedenle çok sözcüğü burada bol sözcüğün eş anlamlısı olamaz arkadaşlar. Bilgi notuna bakalım hemen. Bir cümlede aynı varlık, durum ve benzeri için eş anlamlı sözcükler kullanılması gereksiz sözcük kullanımı nedeniyle anlatım bozukluğuna yol açar. Yani şöyle diyebiliriz. İhtiyarlara ve yaşlılara yer verelim dediğimiz zaman bir anlatım bozukluğu oluşur arkadaşlar. Çünkü ihtiyarla yaşlı eş anlamlı kelimedir. Bu zor ve güç şartlar insanların ümidini tüketti. Bakın zor ve güç eş anlamlı bir anlatım bozukluğu olmuş olur. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin yerine hangi sözcükler yazılırsa cümlenin anlamı bozulmaz arkadaşlar. Şimdi zamanın yerine ne yazarsınız? Zamanın eş anlamlısı nedir? Vakittir değil mi?
Gökyüzünün eş anlamlısı semadır. Özgürlüğün eş anlamlısı ise hürlüktür arkadaşlar. Hürriyettir. Sevinç kelimesinin eş anlamlısı nedir? Sevinç. Neşedir. Gülmek ve ağlamak hayatı tamamlayan iki güzel duygudur. Duygu his kelimesiyle karşılanabilir. Kitaplarım sayesinde dünyayı farklı pencerelerden görmenin tadına varıyorum. Farklı ne demek arkadaşlar? Değişik diyebiliriz. Bir sözcüğün zıt anlamlısı cümledeki anlamına göre değişebilir. Dedem ağır ağır konuşurdu. Zıttı nedir? Hızlı hızlı. Ağır kutuları kaldırma. Zıttı nedir? Hafif. Bakın bir kelime cümledeki anlamına göre değişiklik arz eder. Zıt, karşıt anlamlı sözcükler. Birbirine karşıt kavram veya durumları karşılayan sözcüklere zıt anlamlı sözcükler denir. Bazı sözcüklerin zıt anlamlısı yoktur. Yaşlının zıttı genç, boşun zıttı dolu. Bilgi notumuz var. Zıt anlamlılık ilişkisi genellikle nitelik ve nicelik bildiren sözcüklerde, yani sıfat ve zarf özelliğindeki sözcüklerde bulunur. Kapalının zıttı nedir? Açık. Hızlının zıttı nedir? Yavaş. Bir sözcüğün olumsuzunu kesinlikle onun zıttı olarak kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değil, olumsuzudur. Gelmek sözcüğünün olumsuzu gelmemek değil, gitmektir arkadaşlar. Ağlamak kelimesinin zıttı ağlamamak değil, ağlamanın zıttı gülmektir. Ağlamamak onun olumsuzudur arkadaşlar. Bir bilgi notumuz daha var. Sözcüklerin karşıt anlamlı olabilmesi için her ikisinde de gerçek veya mecaz anlamda kullanılmış olması gerekiyor. Mesela biri mecaz, diğeri gerçek anlamda kullanılan kelimeler birbirinin zıttı da olamaz, eş anlamlısı bile olamaz arkadaşlar. Haftaya teyzemler bize gelecek. Bakın bu gerçek anlam. Bu işin sonu nereye gider? Bakın bu mecaz anlam. Hiç mecaz anlam gerçek anlamı zıttı olur mu? Kesinlikle olmaz. Evet, gelin bunların zıtlarına bakalım. Acının zıttı nedir? Tatlı. Akşamın zıttı nedir? Sabah. Almanın zıttı vermek. Karanın zıttı ak. Yukarının zıttı aşağı. Evet, üst, alt, yerli, yabancı, vermek, almak, bulmak, kaybetmek, savaş, barış, akıllı, deli, aydınlık, karanlık, hatırlamak, unutmak, çekmek, itmek, esaret, özgürlük. Bunlar da birbirinin zıttı olan kelimelerdir. Bir de karşıt anlamlısı, zıttı ve olumsuzunu bulalım kelimelerin. Gelmek, gitmek ne olur? Gelmemek olur olumsuzu. Olumsuzlarına dikkat edin. Üretmek, zıttı nedir? Tüketmek. Üretmenin peki olumsuzu nedir? Üretmemek. Doldurmak, doldurmamak olumsuzudur. Peki doldurmak, boşaltmak karşıt anlamlısı olur. Neşeli karşıtı nedir? Hüzünlü. Peki neşelinin olumsuzu nedir? Neşesiz. Yaklaşmak zıttı nedir? Uzaklaşmak. Peki olumsuzu nedir? Yaklaşmamak. Eksiğin zıttı nedir? Tam. Peki eksiğin olumsuzu nedir? Eksiksiz. Oturmanın zıttı nedir? Kalkmak. Peki olumsuzu nedir? Oturmamak. Azalmanın zıttı nedir? Çoğalmak. Peki olumsuzu nedir? Azalmamak. Evet, çıkmak zıttı inmek, olumsuzu çıkmamak. Gösterişli Zıttı nedir arkadaşlar? Sade. Peki olumsuzu gösterişsiz. Övmek. Karşıt anlamlısı yermek. Olumsuzu nedir? Övmemek. Uyumak. Karşıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Uyanmak. Peki olumsuzu nedir? Uyumamak. Düzenlinin karşıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Dağınık. Peki düzenlinin olumsuzu nedir? Düzensiz. Sevmenin zıttı nefret etmek. Sevmenin olumsuzu sevmemek. Başlamanın karşıt anlamlısı bitirmek. Peki başlamanın olumsuzu başlamamak. Küsmenin zıttı barışmak. Küsmenin olumsuzu küsmemek. Bir sözcüğün gerçek, mecaz ve terim anlamları kendi içlerinde sesteşlik oluşturmaz. Çünkü sesteşlik birbirinden tamamen farklı sözcükler arasındaki ses benzerliğidir. Örnek, üşüyünce sıcak çorba içtik. Bu gerçek anlam. Sıcak bakışları içimizi ısıtır. Bu da mecaz anlam. Eş sesli sözcükler arasında anlam ilgisi bulunmamalıdır. Örnek, kara, yeryüzünün denizle örtülü olmayan bölümü toprak. Kara, en koyu renk siyah, ak beyaz karşıtı. Geldik eş sesli kelimelere. Bu sefer arkadaşlar yazılışlarımız aynı, okunuşlar aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli yani sesteş sözcükler diyoruz. Mesela çay. Rize'de çayı kim yetiştirdi Rize'de? Mississippi'ye karışan çayları öğrettiler bize. Bakın bu Mississippi'ye karışan çay. Bu ise içtiğimiz çay. Dolayısıyla bakın ne yaptık? Çayı biz arkadaşlar sesteş olarak kullandık. Bu yaz bana mektup yaz. Bu yaz, yaz mevsimi, mektup yazma eylemi de buradaki yaz. Bazı sözcükler sesteş gibi görünse de düzeltme işaretine dikkat etmemiz gerekiyor. Burada sesteşlik yok diyoruz arkadaşlar. Adem, Adem. Bakın Adem, Adem. Adem insan demek. Adem ise yokluk demek. Hiç duydunuz mu? Ademe mahkum etmek. Yani yokluğa mahkum etmek. Bir adet var, bir de adet var. Bu gelenek, görenek. Bu da sayı anlamında. Bir hal var, bir de hal var. Bu durum vaziyet, bu da meyvelerin satıldığı, toplu halde satıldığı pazar. Bir bilgi notumuz var. Eş seslilik ile çok anlamlılık birbirine karıştırılmamalıdır. Eş sesli sözcükler anlamsal açıdan herhangi bir ilgi, yakınlık yokken çok anlamlılıkta bir sözcüğün gerçek anlamına bağlı olarak ortaya çıkan bir anlam çoğalması söz konusudur. Yani arkadaşlar eş seslilik ve çok anlamlılık TDK'nin güncel sözlüğüne bakıldığında aşağıdaki gibi gösterilir. Bakın burada TDK'den alınmış güzel bir bilgi. Geldik arkadaşlar somut anlamlı sözcüklere. Arkadaşlar duyu organlarından herhangi biriyle algılanabilen varlıkları karşılayan sözcüklere somut anlamlı sözcükler diyoruz. Bakın ağaç, hava, elma, okul, kitap. 5 duyu organının herhangi biriyle algılanabiliyorsa bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar somuttur. Rüzgara biz dokunabiliriz. Eldiveni görebiliriz. Kalemi gene görebiliriz, dokunabiliriz değil mi? Bunlar somut kelimeler. Mesela koku. Koku kelimesi soyut mu somut mu? Kesinlikle somut. Çünkü koklayabilirim değil mi? Evet.
Ses kelimesi, ses o da somut çünkü duyabilirim. Soyut anlamlı sözcüklere geldik. Duyu organlarının hiçbiriyle algılanamayan duygu, düşünce ve kavramları karşılayan sözcüklere de biz soyut anlamlı sözcükler diyoruz arkadaşlar. Sevgi, umut, bilgi, nefret, öfke, utanç, iyilik, sevgi. Bakın bunların hiçbiri beş duyu organıyla algılanamaz, kavranamaz. Evet, bir bilgi notumuz var. Sözcükler tek başlarına somut veya soyut anlamlı görünebilir. Doğru olan sözcüğün cümle içerisinde değerlendirilmesidir arkadaşlar. Bu işi yapmak için her şeyden önce kafa gerekir. Bakın buradaki kafa soyut anlamda kullanıldı değil mi? Yani anlama yeteneği, zeka anlamında kullanıldı. Evet, çocuk duvara kafasını vurdu derken burada da arkadaşlar gerçek anlamda kullanılmış olur. Evet, geldik nitel ve nicel anlamlı kelimelere. Nitel anlam arkadaşlar, nitel anlam bakın sayılamayan, hesaplanamayan, tartılamayan kelimeler nitel anlamlı kelimelerdir. Varlıkların veya eylemlerin ölçülemeyen, özelliklerini bildiren sözcüklerdir nitel kelimesi. Çalışkanlığı sayesinde büyük işler başardı. Bakın buradaki büyük kelimesini ben ölçemem, hesaplayamam, tartamam, biçemem. Nicel anlama geldik. Varlıkların veya eylemlerin ölçülebilen, hesaplanabilen, tartılabilen özelliklerini ifade eden kelimelere biz nicel anlamlı kelimeler diyoruz. Örnek, iki çocuğa da üçer tane elma verdim. Bakın buradaki üçer ve iki kelimesini ne yaparım ben? Ölçebilirim. Dolayısıyla bu kelimeler nicel anlamlı kelimelerdir. Genel anlamlı ve özel anlamlı kelimelere de bakalım hemen arkadaşlar birlikte. Birden çok varlığı ve kavramı karşılayacak anlama sahip sözcüklere genel anlamlı sözcükler diyoruz. Başka bir deyişle bir sözcük bir türün tamamı için kullanıldığında genel anlamlı olur. Genel anlamlı sözcükler söyleyişte tekil olmasına rağmen aynı türdeki bütün varlıkları ifade eder. Bakın varlık, canlı, bitki, çiçek. Burada daha özel olan çiçektir. Bitki biraz daha geneldir. Canlı biraz daha geneldir ama varlık daha da geneldir. Evet, burada genelden özele doğru bir sıralama söz konusu. Köpek sadık hayvandır. Bakın burada köpek kelimesini çok genel bir anlamda kullandık. Ama bahçedeki bu köpek bize havladı dediğiniz zaman, tek bir köpeği kastettiğiniz zaman orada daha özel anlamlı olabilir arkadaşlar. Evet, özel anlamlı sözcüklere hemen bakıyoruz. Bir varlığı veya kavramı karşılayacak anlama sahip sözcüklere özel anlamlı sözcükler denir. Özel anlamlı sözcüklerin anlam sınırı genel anlamlı sözcüklere göre daha dardır arkadaşlar. Çiçek, bitki, canlı, varlık. Burada sözcükler bakın ne oldu arkadaşlar? Özelden genele doğru sıralandı. Bahçedeki köpek gece boyunca havladı. Bakın burada tek bir köpekten bahsettiği için burada da köpek tek bir tane olduğu için daha özel, daha dar anlamda kullanılmış oldu.
Bilgi notumuz var. Sözcüklerin genel ve özel anlamlı oluşları kullanıldıkları cümleye göre değişiklik arz eder arkadaşlar. Elindeki kitabı bir hafta okumuş cümlesindeki kitap bir tane kitabı kastettiği için daha özel, daha dar anlamda kullanılmıştır. Kitap insanın en büyük yol göstericisidir dediğimiz zaman burada kitabı daha geniş, daha genel bir anlamda kullanmış bulunduk. Arkadaşlar yansıma sözcük doğadaki seslerin taklit edilmesiyle oluşan kelimelerdir. Bakın horultu diye bir ses duyabiliyor muyuz? Evet. Şırıltı diye evet. Havlamak diye evet. Cızırtı diye. Bakın arkadaşlar burada aslında şöyle bir kulak çizelim. Burada işitme duyusu var. Bir ses işiteceğiz ve o işittiğimiz sesi ne yapacağız? Taklit edeceğiz. Eğer böyle bir kelime ise o kelime yansıma sözcüktür. Birkaç tane örnek verelim. Mesela kedinin miyavlaması. Miyav diye bir ses duyuyor muyuz? Evet. Peki bunu taklit ediyor muyuz? Evet. Peki hav diye bir ses duyuyor muyuz? Evet. Peki cik diye bir ses duyuyor muyuz? Evet. Peki cıvıltı diye bir ses duyuyor muyuz? Cıvıltı. Bazen öğrenci hayır hocam cıvıltı diye ses yok. Arkadaşlar kuşlar solo halinde öterse cik diye ses çıkarır. Koro halinde öterse cıvıl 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 diye bir ses çıkar. Dolayısıyla bunlar bakın duyduğumuz sesler ve biz bu duyduğumuz sesleri ne yapıyoruz? Taklit ediyoruz. Horultu taklit edilir. Şırıltı, havlamak, cızırtı bunlar arkadaşlar yansıma kelimelerdir. Yansıma sözcüklerdir. Kalıplaşmış söz öbeklerine geldik. İkilemeler. İkilemeler eş, zıt veya yakın anlamlı, anlamlı veya anlamsız en az iki sözcüğün tekrarıyla oluşan ve anlatımı pekiştirmek. Şu çok önemli arkadaşlar. Bakın anlatımı pekiştirmek ve güçlendirmek amacıyla kullanılan söz öbeklerine biz ikileme diyoruz. Eğri büğrü yollardan geçerek buraya kadar geldik. Bakın eğrinin bir anlamı var ama büğrünün bir anlamı yok. Bebek sütünü içtikten sonra mışıl mışıl uyudu. Burada da arkadaşlar aynı kelimenin tekrarıyla bakın ne yapıldı? İkileme yapılmış oldu. İkilemelerin oluşum şekillerine bakalım hemen. Aynı sözcüğün tekrarı ile yapılan ikilemeler. Yavaş yavaş, soğuk soğuk, güzel güzel. Yakın veya eş anlamlı sözcüklerin tekrarıyla oluşan ikilemeler. Sağlık, sıhhat, doğru, dürüst, kılık, kıyafet, güle oynaya. Zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan ikilemeler. Bata çıka, irili ufaklı, iyi kötü. Biri anlamlı, diğeri anlamsız olan kelimeler. Ufağın bir anlamı var, tefeğin bir anlamı yok. Yırtığın bir anlamı var, pırtığın anlamı yok. Eğrinin anlamı var, büğrünün anlamı yok. Her ikisi de anlamsız sözcükten oluşan ikilemeler. Ivır zıvırın da anlamlı yok arkadaşlar. Her ikisi de anlamsız. Mırın kırın, eften püften bunlar da anlamsız kelimeler. Bir araya geldiğinde anlamlı oluyor. Yansıma sözcüklerin tekrarıyla oluşan ikilemeler gürül gürül, pat pat, küt küt. Değil mi? Hal durum eki alarak oluşan ikilemeler baştan başa bakın yönelme haleki aldı. Günden güne derken çıkma ayrılma haleki aldı ve yönelme haleki aldı. M harfi eklenerek oluşturulan ikilemeler ev mev, Şaka maka, işmiş, para mara. Mesela para marada da var mı? Evet, para mara. M harfi getiriyoruz diğerinin başına ve böylece yaptığımız ikilemeler de var. İkilemelerle tekrar grupları birbiriyle karıştırılmamalıdır. Akşam, akşam, yine akşam. Bakın burada virgül kullanıldı. Dolayısıyla bu bir tekrar grubudur. Ama akşam akşam bu temizlik nereden çıktı dediğimiz zaman burada ikileme görevinde kullanmış olduk arkadaşlar. Bir bilgi notumuz daha var. İkilemeler anlamı kuvvetlendirir. Cümleye çokluk, süreklilik, beraberlik, çabukluk, kesinlik, yaklaşıklık, pekiştirme anlamları katar. Eninde sonunda bu işi başaracağım. Kesinlik anlamı kattı bakın. Güzel güzel oturduk pekiştirme anlamı. Aşağı yukarı yaklaşıklık anlamı kattı burada. Aşağı yukarı 2 sene önce buraya taşımışlardı. Yaklaşıklık anlamı kattı. Artık her gün eve tamı tamına ucunu bile koparmadan 2 ekmek getiriyor. Kesinlik, bütünlük anlamı var. Biz başlayalım Köroğlu'nun hikayelerini anlatmaya birer birer. Bakın burada sıralama anlamı var birer birer derken. Bolu Bey bütün varını yoğunu üstüne de beyliğini verse bu kadar sevinmezdi. Burada da genelleme her şey anlamında kullanıldı. Arkadaşlar ikilemeler arasında mı, mi, mu, mü soru edatı getirilebilir. Bunu getirmenin sebebi de pekiştirme yapmaktır. Daha anlamı güçlü kılmaktır. Akıllı mı akıllı bir gençti derken bakın pekiştirildi ve anlam daha güçlü kılındı. İkilemelerin arasında hiçbir noktalama işareti getirilemez arkadaşlar. Bakın çocuklar güzel güzel oynadı ifadesi yanlış. Çocuklar güzel güzel oynadı. Evet arkadaşlar, konumuzu burada noktalıyoruz. Önümüzdeki derslerde görüşmek dileğiyle.